ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Kalın dokulu bir örnek, ceketlerde, yeleklerde hoş durabilecek. 16 ilmekle örgümüze başlıyoruz. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay gelsin. Çapraz yapıyoruz. İçinden ilmeğimizi geçirdik. Baş parmağımıza bu şekilde çapraz yapıp diğer ipimizi içinden geçiriyoruz ve aşağıdaki ipimizi çektik. Bu şekilde 16 ilmek. 16 ilmeğimi çektim, şişlerime taktım. İlk sıramı düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüm. Son ilmeğimi arkadan ortadan girdim ve bu şekilde aldım. Bir sıra daha düz olarak örüyorum. Boşaldım ilk ilmeğimi ve sonrasını bir önceki sırada ördüğüm gibi bütün ilmekleri bu şekilde alarak başa kadar gidiyorum. Sıramı tamamladım. Bir kez daha bu kısım arka tarafımız. Pardon, arka kısmı burası. Onun için bir kez daha aynı şekilde düz örüyorum. İlmeklerimi düz alıyorum. Haroşa lastiğimiz oluyor. Sıramı tamamladım. Arka taraf, şu an ön taraftayız. Farklı lastikler yapabilirsiniz tabii ki.
İki ilmeğimin içinden bir ilmek aldım. Diğer ilmeğimi çıkarttım. Arkadaki ilmeğim duruyor. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek aldım. Öndeki ilmeğimi çıkarttım. Arkadaki ilmeğim duruyor. Bütün sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Öndeki ilmeği çıkarıyoruz. İki ilmeği birlikte alıyoruz ve öndekini çıkarıyoruz. Tek tek bu şekilde devam ediyoruz. Ön yüzümüzdeyiz. İlmeklerimizi düz örgü şeklinde alıyoruz. İki ilmek alıp öndekini başa çıkarıyoruz. Yani şişimizden alıyoruz. Öndeki ilmeğimizi çıkardık. Devam ediyoruz. Ve son ilmeğimizi arka taraftan girdik, ortadan doladık ve aldık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. İlk ilmeğimizi aldık. Arka tarafta ters örgü öreceğiz. Ama yine ikisini birlikte alıyoruz. Başlangıç ilmeğimizi çıkardık. İpimiz bu şekilde. İki ilmeğin içinden giriyoruz. Ters olarak alıyoruz. Çıkardık. İki ilmeğin içinden girdik. Öndeki ilmeğimizi çıkardık. Bu sıramızı da bu şekilde arka tarafta olduğumuz için ters örerek ama aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeği birden alıyoruz. Öndeki ilmeği şişimizden çıkarıyoruz.
Son ilmeklerimiz yine aynı şekilde aldık. Öndeki ilmeğimizi çıkardık. İpimizi diğer tarafa alıyoruz ve bitirdik. Ön tarafta yine aynı işlemleri yapacağız. İlk ilmeğimi aldım. İkisini birlikte alıyoruz ve çıkarıyoruz. Arkasındaki ilmeğimizle birlikte alıyoruz. Öndekini çıkarıyoruz. Örneğimiz bu kadar kolay. Anlatımı bu şekilde, bu kadar. Umarım anlaşıldı. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Son iki ilmeğimizi de bu şekilde aldık, çıkardık ve diğerini arkadan bu şekilde aldık ve bitirdik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.